Evet arkadaşlar, İrem T V'ye hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün Zorlu A V M'de bunun üzerine tırmanacağım.
Yok, tırmanma istersen. Sadece göster.
Neyse. Ben tırmanmayı deneyeceğim. En sevdiğin renk ne? Mavi. Senin? Yeşil. Ama yani ben maviyi pek sevmem. Yeşil severim. Yani ikisinin karışımı. Bir de moru severim. Şimdi aynı Burada bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bu kadar tırmanabildim. Hatta size pas vereyim. Evet, en başka türlü bilemiyorum. Bazıları yamulmuş. Burada kum havuzu. İşte burada kumlarla oynuyorlar. Tabii ben oynamayacağım. Evet arkadaşlar, trambolin trambolin var. Yani trambolin şu tarafta var ama burada da kayma yeri, şurada da dönme yeri gibi bir şey var. Bir de böyle oturma yerleri falan. Ama ben şundan kayacağım arkadaşlar. Tabii bir şeylere tutunmanız gerek. Şöyle yukarı taraflara geldiğiniz zaman işte işte buradan kayacağım. Merdiven falan yok. O yüzden tutunarak tırmanın. Şimdi kayacağım. Ben üç dediğimde göreceksiniz. Bir, iki, üç. Kayıyorum arkadaşlar. Çok eğlenceliyim. Evet. Ee, şimdi başka şeyleri de yapacağım. Ama en, en iyisi trambolini. Dönme şeyini yapacağım trambolinden önce. Ama sıra var. Tabii. Ben de bineyim. Ee, sıra olduğu için son da yapacağım arkadaşlar. Belki trambolini de yapayım. Şimdi de hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi tramboline geldim. İşte şimdi burada zıplayacağım tabii. Şimdi zıplayışımı görün. Tekrardan. Ee, Feshane'de de zıplamıştım. Burada da zıplayacağım. Evet. Çok eğlenceli. Buraya geldiğimde tırmanı demirden kaydırak vardı. Oradaki en son aşırı yapamadım. Tırmanma şeyini. Tırmanma şeyini nasıl da yapabiliyorsanız yapın, ben yapmayacağım. Zaten yapmıştım. Korktum, bir de ateş var diye kandırdılar falan filan. İşte neyse. Çok eğlenceliymiş. Hoşçakalın şimdilik. Evet arkadaşlar, şimdi şu yüksekten kayacağım. Çünkü yedi on üç yaş. Siz de bunu geçmiyorsanız yapabilirsiniz. üç altı yaşta şu küçüklerden kayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben kayacağım.
Evet, çok heyecanlıyım.
Harikaydınız.
İki kez kaydım da birincisinde bir kez yaptım, ikincisinde normal kaydım.
Yaşına bak ondan sonra.
Arkadaşlar önümde birileri var.
Guys, let's go and say sorry to him.
Şurada hazırlanıyorum. Bekleyeceğim. Anne, sen şuradan baksanıza.
Ben aşağıdayım, seni bekliyorum, tamam mı?
Ne güzel eğlenceli.
Bir dakika.
Gel gel gel.
Ya teyze gelsene.
Evet. Mihra!
Mais le petit là, il a pas fait ça.
Ben bir kendim. Evet arkadaşlar, şimdi tırmanma tarafındayız. Ben yapmayacağım çünkü sevmiyorum. İşte burada böyle yukarıya tırmanabilirsiniz. Evet, böyle işte. Devamını siz görürsünüz. Bir de bir yolu daha var. Bir de şuradan tırmanabiliyorsunuz. Buradan da yapabilirsiniz. Bunları yapmayacağım ama şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şimdi bunun içine gireceğim. Tabii şöyle. Evet arkadaşlar. Ne var? Olmadı arkadaşlar. Siz yapabiliyorsunuz. Şöyle var. Sallanabilirsiniz. Evet, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle çimenlerde oturabiliyorsunuz. Tabii minderler zaten burada var, getiren yok. Görüyorsunuz. Bunu tanıtmak istedim. Şimdilik hoşça kalın. Bu dönen şeyi bildim. Aslında ayakta oluyor ama oturuyorlar çocuklar tabii. Yoksa dengenizi kaybedersiniz ayakta olursanız. Eğer oturuyorsanız böyle çok eğlenceli. Yani böyle en doğrusu. Dönme şeyini de inşallah binerim. Başımı döndürüyor şimdi. Yedi şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi bunu da döneceğim. Ee, annem kameraman ama şey beni döndürmesi gerek. Döndürebilir misin anne?
Nasıldı? Nasıldı ya? Ben bunu pek anlayamadım. Yorumlarda yazın. Şimdilik hoşçakalın. Evet, evet arkadaşlar, Hamdi adında bir kızla tanıştım. Merhaba de Hamdi. Merhaba. Kameraya el salla. Evet, şimdi de arkadaşımı tanıtıyorum. dokuz yaşındaymış. Benden bir yaş büyük. Evet, arkadaşım böyle. sekiz saymadım. Ben zaten sekiz yaşıma giriyorum, o yüzden bir yaş var. Ama şimdilik hoşça kalın. Ee, videomuzun sonuna geldik. Like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ve bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.